Arkadaşlar merhabalar, ben Hakkuş, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda R O G serisinin FALCHİON N X isimli kompakt oyuncu klavyesini sizlerle birlikte inceleyeceğiz. iki bin yirmi bir yılında çıkmış ve çıktığı yıl piyasada ne kadar ödül varsa toplamış bir klavye. iki bin yirmi bir Red Dot Tasarım Ödülü, Good Design Ödülü, iki bin yirmi bir Ses İnovasyon Onur Ödülü. Peki iki bin yirmi bir yılında çıkmış bir klavyeyi iki bin yirmi üç yılında neden tanıtıyorsun Hakkuş diye soracak olan arkadaşlar olabilir. Öncelikle R O G Falchion klavyesi piyasada Ace isminde satılıyor, M X isminde satılıyor ve bizim incelediğimiz N X modeli bulunuyor arkadaşlar. Bizim incelediğimiz N X modeli revize edilmiş bir model. Daha önceki M X serisinde Cherry M X Switch kullanılıyordu. Bizim incelediğimiz model yepyeni bir model. M X serisinde Cherry M X Switch'ler kullanılıyordu. N X serisine geçerek arkadaşlar R O G N X Switch'lere geçiş yapılmış. Bu daha önce incelediğimiz Asus'un R O G serisi mouse'larında da vardı arkadaşlar. Hatırlarsanız Omron Switch kullanılıyordu. Onun yerine Asus artık kendi switch'lerine döndü. Klavye tarafında da böyle bir yenilik yapmış. Cherry M X yerine Asus'un kendi tasarlamış olduğu R O G N X switch'lere geçilmiş. Asus markası artık özellikle R O G ekipmanlarda bazı parçalarda dışa bağımlılıktan kurtulmak istiyor. Neredeyse bütün parçalarını kendi üretmek istiyor. Bundan dolayı da klavye böyle bir revize gelmiş. Klavyemiz gördüğünüz gibi yüzde altmış beşlik kompakt bir klavye. Üzerinde altmış sekiz tane tuş barındırıyor. Tabii ki kompakt klavye olmasından dolayı numarik tuşlar ve bazı tuşlardan burada vazgeçilmiş. Tabii ki klavyenin boyutunu küçültme amacıyla. Bu durum şu anlama gelmiyor. Yani bu klavyeyi aldığım zaman o tuşları kullanamayacak mıyım ya da rakam falan yazamayacak mıyım? Hayır arkadaşlar, tabii ki yazabiliyorsunuz. Klavyenin üzerindeki butonlara ikiz görevler atanmış. Yani del tuşu bir yere konumlandırılmış, home tuşu bir yere konumlandırılmış. Üstteki F tuşlarını sayı butonlarıyla kullanabiliyorsunuz. Tabii ki F N butonuna basarak üzerindeki F tuşlarını da çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Kompakt klavyelerin gerçekten güzel artıları var. Hem çok yer kaplamıyor masanızın üzerinde hem de sisteminizin yanında şık bir görüntü oluşturuyor. Aynı zamanda kompakt klavyeyi notebook kullanıcıları da tercih edebiliyor. Boyutundan dolayı notebook çantalarına çok rahat bir şekilde girip çıkabiliyorlar. O yüzden kompakt klavyeler son dönemlerde notebook kullanıcıları tarafından da bayağı bir rağbet görmekte. R O G FALCHİON N X hem kablolu olarak hem kablosuz olarak kullanabileceğiniz bir klavye. İçerisinde dört bin miliamperlik bir batarya bulunduruyor. Bu batarya sayesinde dört yüz elli saat size pil ömrü vaat ediyor ve klavyenin hızlı şarj desteği bulunuyor. Yaklaşık otuz dakika şarj ettiğiniz zaman ışıklar kapalı bir şekilde yaklaşık otuz saat kullanabiliyorsunuz. Tuşun üzerine baktığımız zaman QWERTY tuş diziliminde, aynı zamanda Türkçe olduğunu görüyoruz. Piyasada satılan birçok kompakt klavye maalesef ki Türkçe dizilimleri barındırmıyor. Ama Asus gibi global bir şirket Türk kullanıcıları da düşünerek sonradan da olsa Türkçe tuşlarının üzerine baskı yaparak klavyeyi Türkçeleştirmişler. Bundan dolayı da Asus'u kutluyorum. Klavyede bahsettiğimiz gibi R O G N X switchler kullanılmış. Bizdeki modeli red ama sayfasına baktığımız zaman blue ve kahverengi switchlerin de olduğunu görüyoruz. Bu switchler gerçekten güzel bir performans sunuyor. bir nokta sekiz milimetre çalışma alanı, yani tuşa bastığınızda bir nokta sekiz milimetre hareket ettirdiğinizde direkt işlevini yerine getiriyor. Aynı zamanda R O G N X switchler kırk gramlık bir basım şiddetine sahip. Eski varyasyonu Cherry M X switchlerde bu basım şiddeti kırk dört gramdı. Klavyenin bin hertzlik bir raporlama hızı bulunuyor. Yani dönüp baktığınız zaman bu bir milisaniyeye tekabül ediyor. Klavye bir haftalık kullanımında hem kablolu olarak hem kablosuz olarak bana kablosuz kullanımda kabloluyu aratmadı diyebilirim. Gayet hızlı ve performanslı bir klavye. Klavyenin kutusunu açtığınız zaman klavyenin öncelikle kendisiyle karşılaşıyorsunuz. Daha sonra klavyenin içerisinden koruma kapağı çıkıyor. Bu kapak diğer markalarda alışılagelmediğimiz bir olay. Kullandığınız zamanlarda klavyenin altına koyabiliyorsunuz. Kullanmadığınız zamanlarda da tuşlarınızın toz tutmasını önlemek için klavyeyi kapak olarak ters çevirip tuşlarınızın üzerine kapatabiliyorsunuz. Gerçekten muazzam düşünülmüş bir mühendislik. Bu kapak polikarbonat yapıda. Alt tarafına baktığımız zaman R O G logosunu ve klavyenin kaymaması için silikon kauçukları görüyoruz. Klavyenin kendi altına baktığımız zaman yükseltme bacakları bulunuyor. Aynı zamanda yine R O G Falchion logosunu görüyoruz. Klavye A B S plastik bir yapıdan oluşuyor. Klavyenin arka kısmına baktığımız zaman bir adet tip C girişi bulunuyor. Bir adet alıcıyı yerleştirebilmemiz için mıknatıslı bir yuva bulunuyor. Ve hemen yan tarafında da klavyeyi açıp kapatabileceğimiz bir switch bulunuyor. Klavyenin içerisinden hasır örgülü bir kablo çıkıyor. Bir ucu tip C, bir ucu tip A. Kablo sayesinde hem klavyemizi şarj edebiliyoruz. Aynı zamanda kablo ile bağlıyken kablolu modda da kullanabiliyorsunuz. Kutu içerisinden bir de alıcımızı bilgisayarda uygun bir noktaya yerleştirmemiz için bir tane tip C tip A dönüştürücü çıkıyor. Bu dönüştürücüyü kutu içinden çıkan kabloya bağlayarak alıcınızı kendinize doğru yakınlaştırabilirsiniz. Bazı arkadaşlarımızın kasaları masa altında oluyor ya da dolap içerisinde oluyor. Bu durumda iki nokta dört gigahertz wireless'la aksamalar oluşabiliyor. Bu durumun önüne geçmek için düşünülmüş güzel bir çözüm. Yine kutu içerisinden kullanım kılavuzu, garanti belgesi ve Asus R O G logolu stickerlar çıkıyor. Bu stickerları da odanıza, bilgisayarınıza ya da herhangi bir yere yapıştırabilirsiniz. Klavyenin genel tasarımına bakacak olursak A B S plastikten oluşan bir klavye ama elinize aldığınız zaman size ağırlığı ve hissiyatıyla gerçekten kaliteli bir hissiyat bırakıyor. Klavyenin Escape tuşuna baktığınız zaman R O G logosunun olduğunu görüyoruz. Güzel bir detay olmuş. Space butonuna da baktığınız zaman Republic of Gamers yazıyor. Yani R O G'nin açılımı arkadaşlar. Klavye gerçekten bir mühendislik harikası. Yan tarafına baktığınız zaman diğer kompakt klavyelerde ya da diğer klavyelerde hiç görmediğim güzel bir detay var arkadaşlar. Dokunmatik bir ses açma kapama barı var. Bu bar üzerinden elinizi dokunmatik bir şekilde yukarı kaydırdığınızda sesi açıyor. Aşağı indirdiğinizde de ses kısma işlevini yerine getiriyor. Asus'un Armoury Create yazılımını klavyeyi kullandığınız zaman indirmenizi tavsiye ediyorum ki hem tuşlarda hem makroda hem de bu dokunmatik yan panelde çok işe yarıyor. Bu dokunmatik yüzeye farklı işlevler atayabiliyorsunuz. Atıyorum bir web sayfasında gezerek yakınlaştırma, uzaklaştırma yapabilirsiniz. Ya da buradaki dokunmatik panele farklı işlevler, makrolar atayarak kullanabiliyorsunuz. Klavyemizin bütün tuşları adreslenebilir. R G B kullanırken bütün ışıkları yanıyor. Klavyeye dokunmazsanız kendini uyku moduna alıyor. Ama herhangi bir tuşa bastığınızda uyanma süresi gerçekten muazzam. Tuşa basar basmaz klavye kendini devreye sokuyor. Herhangi bir gecikmeye mahal vermiyor. Armoury Crate yazılımını indirip buradaki uyku süresini, klavye pilinin belli bir duruma düştüğü durumlarda kendini güç koruma moduna alma özelliğini ayarlayabiliyorsunuz. Işıkların desenini ayarlayabiliyorsunuz. Klavyenin yazılımını güncelleyebiliyorsunuz. Asus'un Armoury Crate uygulaması da gerçekten çok güzel düşünülmüş, tasarlanmış. Tek eksiği içindeki R G B modlarının biraz az olması arkadaşlar. Bu da ilerleyen zamanlarda güncelleme ile arttırılabileceğini düşünüyorum. Üzerindeki ışıkları hem Armoury Crate uygulamasıyla değiştirebiliyorsunuz, hem de F N ok tuşlarına basarak üzerindeki modları uygulamaya gerek kalmadan değiştirebiliyorsunuz. Sonuç itibariyle Asus gerçekten çok güzel bir kompakt klavye hazırlamış. Bu klavye Asus Türkiye tarafından bize incelememiz için gönderildi. Ama ben bir hafta on günden beri dediğim gibi kullanıyorum ve gerçekten kendisine çok alıştım. Bu klavyeyi geri göndereceğim ama ben kendime bir tane R O G FALCHİON N X satın alacağım. Dediğim gibi ilk geldiğinde bu nasıl klavye falan dedim. Demedim değil. Alışamadım çünkü. Bazı tuşların olmamasına, Valorant oynarken elimin E S C'ye gitmesine, ayarlar menüsünün çıkıp da oyun içerisinde vurulmaya falan. Ama bir haftalık süreçte hem yazım olarak hem oyun olarak gerçekten çok alıştım. Siz klavye hakkında neler düşünüyorsunuz? Aşağı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olarak bize destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.